Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız ilk videolardan sizin haberiniz olur. Aynı zamanda WhatsApp grubumun linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan üye olabilirsiniz. Yani WhatsApp grubuma katılabilirsiniz. Çünkü orada önemli şeyler paylaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar bugünkü tanıtacağım sistemin ismi LBRY, yani bu bir coin arkadaşlar. Coin kısaltılması. Kayıt linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan üye olduktan sonra sizlere böyle bir sayfa açılacak. Bu sayfadan arkadaşlar bakın şu üst taraftan sol taraftan menü kısmını açıyoruz ve bakın şurada şöyle hemen şunu da göstereyim. Bakın şurada arkadaşlar indirme butonu var. Muhtemelen sizi Google Chrome'dan açacak arkadaşlar. Buradan aynı şekilde LBRY'ye bastığınızda sizlere uygulamasını indiriyor ve uygulamayı indirenlere 20 LBRY coin veriyor arkadaşlar. Biraz sonra bu coin'in ne kadar ettiğini de sizlere göstereceğim. İndirdikten sonra tekrardan giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra şöyle sizi böyle bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Şimdi buradaki asıl amaç ne? Onu hemen anlatayım arkadaşlar. İlk üye olduğunuzda şurada text kısmı var. Buraya basıyorsunuz. Burada arkadaşlar insanların paylaştığı videolar var. Bu videolara tıklayıp arkadaşlar video paylaşanları takip edin. Çünkü karşılıklı takipleşme daha fazla kazandırıyor. Bunları takip edin, videoları izleyin arkadaşlar ve kazanacağımız bölüme geliyorum. Bakın şurada reverse kısmı var arkadaşlar. Bunu da şöyle göstereyim. Reverse kısmında bizim kazanacağımız bölüm burası. Bakın burada görevler var. Şurada video paylaştığınızda 10 LBC kazanıyorsunuz. Yani LBRY coin. Burada arkadaşlar mesela diyor ki 50 tane video izlersen, şunun sesini bir kısalım arkadaşlar. Bir saniye şöyle. Evet. Bakın diyor ki sizde burada bir level olacak. Diyor ki 50 tane videoya giriş yaptığınızda, biraz sonra onu da göstereceğim. 50 tane videoya göz attığında sana 10 LBC daha vereceğim diyor. Tabii ki bu artıyor arkadaşlar sürekli, hiç bitmiyor. Bir de günlük bonus var. Şu anda günlük bonusumu almak için 47 dakikam var. Ve burada 1 LBC yazıyor. Ancak siz mesela girdiniz her gün 3-4 tane video izlediniz. Ona göre 1 LBC'den fazla veriyor.
Aynı zamanda bakın diyor ki sizi bir kişi takip ettiğinde 2 LBC vereceğim diyor. Aynı zamanda bakın burada kod var arkadaşlar. Bu kodları da WhatsApp grubumda paylaşacağım. Fazla kazandıran geçen bir kod paylaştık. 200 LBR coin kazandık arkadaşlar. O yüzden kesinlikle WhatsApp grubuma katılmayı unutmayın. Burada da benim tamamladığım görevler var arkadaşlar. Bakın 2 leveldim, 3 level oldum. Ve kod arkadaşlar 200 LBC kodla beraber kazandım. Dediğim gibi her gün buraya giriş yaptığınızda mesela benim şu an 47 dakikam var. Bu dakikaya göre giriş yapıp arkadaşlar LBC coinlerinizi alabilirsiniz. Başka şöyle aşağıya doğru geliyorum. İşte videolar, mesela video izlediğinizde size ekstra LBC veriyor arkadaşlar. Ve e-mail doğrulamasında da bir LBC veriyor. Böyle yukarıya doğru bir çıkalım. Hemen hızlıca. Şimdi arkadaşlar video kısmında şöyle tekrardan geliyoruz şu your text kısmına. Geliyoruz şöyle. Açılsın hemen. Bakın arkadaşlar mesela burada önemli olan şu. Burada free yazan arkadaşlar bu videoları izleyin. Yoksa bazıları ücretli oluyor. Ücretli olunca da arkadaşlar sizin LBC coin'inizden kesiyor. Mesela şuna bir tane girelim. Burada ne kadar aktif olursanız arkadaşlar bazen böyle hatalar verebiliyor. Şöyle bir geri çıkalım. Evet. Mesela bu sadece bir fotoğraf arkadaşlar. View dediğimizde hata verdi. Ancak muhtemelen buraya girdiğim için sayıldı arkadaşlar. Tekrardan geri gelebilecek miyiz? Mesela şöyle şuna girelim. Bazen hata veriyor. O hataları çok sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Şuradan play diyoruz. Play dediğinizde arkadaşlar otomatik olarak sizi video izlemiş sayıyor arkadaşlar. Birazcık şöyle bekleyelim, açılacak mı? Evet, bakın açıldı. Şu anda ben videoyu izlemiş sayıldım arkadaşlar. Ve buradaki görevlerden de izledikçe görevleri toplayabiliyoruz. Şimdi ben sizlere ödeme kanıtını göstereceğim. 40 TL ödeme aldım. Wallet kısmına girelim arkadaşlar. Bakın şurada, pardon, şuna basalım. Bakın 289 LBC coin arkadaşlar. Değeri 7,5 dolar, yani 40 liradan fazla. Ancak ben 40 TL ödeme kanıtı yazdım. 40 TL'den fazla yapıyor arkadaşlar. Bir tanesinin değeri şu anda 16 kuruş.
Ve gerçekten inanılmaz bir şekilde dağıtıyor burada arkadaşlar bu coin'i. Bu coin de arkadaşlar Bittrex ve CoinEx'te listeli. Ben CoinEx'e çektim. Bittrex'te bazı sorunlar yaşadım arkadaşlar. O yüzden kullanmıyorum. CoinEx'te de minimum yatırma tutarı var. 50 LBC. Bakın şu anda benim şöyle göstereyim. 9 LBC'm var. Minimum 50 LBC olduğu için biriktirip çekeceğim ve siz ilk girdiğinizde arkadaşlar hemen limite ulaşmış olursunuz. Onu söyleyeyim. Burada herhangi bir çekim limiti yok. Ancak borsanın limiti olduğu için o yüzden şu anda ben biriktiriyorum. Daha sonra aşağıya indiğimizde şöyle benim burada kazandıklarım işte çekim yaptığım şeyler gözüküyor. Daha sonra bakalım başka anlatabileceğim bir şey var mı? Şurada channel kısmı var arkadaşlar. Siz ilk girdiğinizde burada herhangi bir kanalınız olmayacak. Konuşamıyorum yine. Şuradan kanal oluşturacaksınız arkadaşlar. Kanal oluşturduktan sonra da böyle şöyle göstereyim. Buraya video ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Videonuz izlendiğinde de kazanabiliyorsunuz. Ben şu anda herhangi bir video atmadım. Daha sonra şöyle tekrardan gelelim. Başka yapmanız gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Şuradan dediğim gibi uygulamayı indirin. Uygulamayı indirenlere 20 LBC veriyor arkadaşlar. Burada takip ettiklerinizi görebiliyorsunuz. Bir de size takip yani izlemeniz gereken videoları falan gösteriyor. Şöyle bir daha şöyle gelelim. Evet, burada başka anlatabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten ödemesini anında yapan bir sistem. Kesinlikle kullanın. Ben 2 günde arkadaşlar, bakın 2 günde 40 TL yani 50 TL'ye yakın bir para çektim buradan. Onu da biraz önce gösterdim. Günlük arkadaşlar gelin burada 2-3 tane video izleyin. Daha sonra gelip şuradan River kısmından gelin bu görevleri, yaptığınız görevleri toplayın ve daha sonra çekimini yapın. Referans kısmına bir şey veriyor mu? Ona da hemen bakmak istiyorum. Nereden bakacağız? Onu şu anda göremiyorum. Şurada wallet kısmında olması gerekiyor. Evet, şurada galiba şu sizin referans linkiniz galiba arkadaşlar. Çok emin değilim. Şu değil. Pardon. Şöyle yukarı çıkalım.
Onu şu anda bulamıyorum arkadaşlar. Ancak WhatsApp grubumda bilgilendirmeyi yapacağım. Nereden referans linkiniz var? Şu settings ayarlarda olabilir mi? Burada da yok. Neyse ben bunu WhatsApp grubumda arkadaşlar bilgilendirmesini yapacağım. Referans kodu nerededir? Onu öğrenip bilgilendirmesini yapacağım. Anlatacaklarım bu kadar. Kesinlikle kayıt olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına kayıt linkini bırakacağım. Oradan üye olabilirsiniz. Çünkü oradan üye olduğunuzda size bonus verecek arkadaşlar. Ve böylelikle daha hızlı bir şekilde kazanmaya başlayacaksınız. Anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.